Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime Chapter dört devam ediyoruz. İşte ve continue değil. En son ananın amcığında kaldı. Bir saniye. Odamın kapısını kapattım. Testo Taylan'ın at yarrani tut. Tamam. Evet, en son burada kalmıştık. Bir orospu çocuğu bizi kovalıyordu, hatırlıyorum. Bu videoyu bu arada cumartesi çekiyorum. Yani pazartesi bugün amına kodumun çocuğu demeyin. Ben cumartesi çekiyorum. Ben bu videoyu pazara atacağım. Pazar günü atacağım. Pazar günü. Saatin kaçı işte bilmiyorum. Bakarız yani baba. Galiba bugün bu oyunu bitireceğimizi düşünüyorum. Bitiremezsem verecek bunları elime. Ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Karpuz yedik rada. Herhalde bizim bir yol bulmamız lazım. Bulamazsak canavar bizi yapacakmış. Nereye gideceğiz oğlum bilmiyorum ki. Yok, devam et baba. Bulacağım yolu. Şu taraftan mı? Evet. Nereden geçeceğim? Lan kola. Sanırım bu taraftan gideceğiz. Amacımız ise elleri taramakmış. Tarayınca bitiyormuşuz. Bitiyor. Bit Anneni. Konuşamadım amına koyayım.
Orospu çocuğu! Akıllı. Er bu orospu çocuğu. Şimdiki amacımız ise yukarıdaki elimizi taramakmış. Burada donduruyorum. Yani şimdiki amacımız yani elimizi şurada taratmakmış. Arkadaşlar. Ee, siktir. Orospu çocuğu. Koş. Koş. Oh. Ananı sikeyim. Şimdi benim amacım arkadaşlar. Buradan çıkıp siktir ol gitmekmiş. Çık babam çık. Koş babam koş.
Tamam. Tamam arkadaşlar, kaydetti burada. İşte. Buna kodumun oyununa bak ya. Anam. Anam. Kapanmıyor. Şimdi bir şeyler bulacakmışız anladığım kadarıyla. Bir şeyler bulmak için de ne bileyim amına koyayım. <laughs> İşte komik değildi amına koyayım. Gülmüş gibi yaptım. Gülme taklitim ha. Normalde öyle gülmem ben. Böyle manyak çok diye ses çıkartıyorum ben de. Çok fazla gülünce. Millet der ki amına koyayım bu çocuğun gülüşü ne? Sanki belasını sikiyorlar. Kolu indir. Belası evet. No no no. What the? Çeksene amına koyayım. Orospu çocuğu ne için vardı? Orospu çocuğu. Oğlum kolum. Teyze Taylan ot diyor lan. Orospu çocuğu. Neyse gel lan. Merhaba. Ananı sikeyim. Gel lan. Aman. Aman. Koş. Görmedim. Yok. Siktir. Koş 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 koş. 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 Koş be, oh be. Şimdi. Bu çocuğu. Beni gerdin ya. Of lan.
Ha beni kovalıyor. Koş! Orospu çocuğu geliyor run diyor. Of, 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 of. Bu müzik varsa koşmak lazım. Şu an bu orospu çocuğu benim peşimde, beni kovalıyor. Ananı sikeyim. Görmedim. Ya göremedim ki. Siktir lan. Yapıyordum ne güzel ya. Of ben amına koyayım. Siz ya diyor. Oo. Kaçacağım. Kaçınca da Allah'ın hikmetiyle. Lan hazırlanıyorum. Koş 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 koş. Ya kodumun. Hay amını sikimin dinozoru beni kovalıyor. Amını sikimin dinozoru beni kovalıyor. Koş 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 koş. Yeterince ne kadar hızlı koşabilirsin koş. Allah hikmetine kadar. Allah hikmetine kadar lan. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Aha, ölüyor. Öldün mü lan? Yok sanırım. Doğru lan, yerde lav vardı. Ölüyor. Aha. Görüşürüz lan. Görüşmek üzere. Siktim inşallah. Gitti lan. Elimizi atarsan elimiz yanar mı diye düşünüyorum. Şöyle elimi uzatayım baba. Çok iyi. Ha, asansör mü? Harbi asansörmüş amına koyayım. Testo Taylan'ın at yarrani amına koyayım. Çok fazla korku yaşadık amına sokayım. Ama böyle bir şey yok da ha. Amına koyayım. Canavarlar beni sikiyor yani. Beni mi sikiyorsunuz? Beni mi sınıyorsunuz ya? Çekil. Aa, beni sınıyorlar amına koyayım ya. <clears throat> Neyse. Hoş bulduk kardeş. Gel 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 öpeyim. Özlemişim lan seni. Siktir. Şu mu? Bu olabilir.
Ananı sikeyim ya. Kes lan. Yarına bir öldürürüm adam ol oğlum. Hepinizi teker teker sikeceğim. Hepinizi sikeceğim. Zamanı var. Z Bekleyin amına koyayım. Hepinizi bir kenara yazdım. Hepinizi sikeceğim. Orospu çocuğu. Orada ne koyayım? Ne koydum? Koş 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 içeri gir. İçeri gir. Oğlum içeri gir. Bir de şuradan gidiyoruz sanırım anladığım kadarıyla. Neyse ne ya. Siktir gidelim. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Oğlum bak. Ananı sikeyim. Bu ne amına? Elimizi bırak. Aha. Orospu çocuğu. Bir yerlerde pil olması lazım. Koş! Haydi bismillah. Baba! Kes şunu amına koy. Çabuk ol. Koş! Evet. Taradı. Tamam. Şimdi bunu bir takarsan atıyorum yersin.
Anamın yarrağı yedi akciğeri. Biz buradan siktir gidiyoruz şimdi. <coughs> Koş baba koş. Ha, anladım arkadaşlar. Anladığım kadarıyla bu şifrelerimizi bul bu şifreleri bulmamız lazımmış. Ben bulurum baba. Donduracağım şimdilik. Sonra bulacağım. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi cesetler bulacağım. Tamam arkadaşlar. Cesetleri buldum. O e, şifreyi buldum. Şifre şu. Evet arkadaşlar, şifre bu. Tamam. Orospu çocuğu. Ne yarrağımı yediniz amına kodumun. Vallahi ne sik varsa var. Bir göt yok ya. Bu oyunda bir göt yok. Ne? Ya oğlum ses az ara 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 ara. <clears throat> Ne götümü yiyorsun amcık? Şu tarafta tamam. Bak ananı kim göremiyorum. Orot ananı sikeyim. Tamam şunu verelim amına koyayım. Vay.
Koş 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 koş. Ananı sikeyim. Ananı sikerim senin ha. Orospu çocuğu. Korktum lan. Aha, amına kodumun canavarına bak. Altıma sıçtı. Sıçtı sıvadım. Amına koyayım ya. Çok kötü ya. Altıma sıçtım. Böyle bir şey yok ya. Bir dakika arkadaşlar. Gelebilirim. Ya da dur şimdi dondurmayayım. Şunu çek bakalım. Şurada bir yer var. Sıkıştım. Ananı sikeyim. Ne okudum? Orospu çocuğusunuz. Orospu çocuğu. Düştü amına soktum. Ben bunu yeniden yapacağım. Orospu çocuğu oyun. Orospunun dövülüyor. Seni mi siktiler? Piç. Piç oğlu piç. Piç oyun. Aman tuttum anamı. Amına sikim. Sikim ya sikim. Aa! Sikim sikim sikim. Yaptım tamam da orospu çocuğu ödümü sikti ya. Neyse bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ne göt var sana koy. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu canavar. No, koş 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 koş. Şu an beni sikiyorlar. Buralara atlayacağım. Uh be. Şimdi bu orospu çocuğunu öldürüyormuşuz. Siktim onu. Siktim şarabı. Bana siktim arabı. Zar zor yaptım. Time this an ananın gamına gamını gamını. İlk defa yeni bir kelime açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Öyle mi? Vay orospu çocuğu.
Çok uzattın orospu çocuğu. Koş. Hmm. Neyse. Uhuhuhuhu. Neyse arkadaşlar, ben dondurayım. Sonra devam ederim. Arkadaşlar geldim. Evet. Hello, ha? Ananı sikeyim. Oh. Aha.
Bismillah, koş. Orospu. Koş! Koş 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 koş. Senin karnını sik. Neyse arkadaşlar, bugün bir videomuzun sonuna geldik. Video beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Aleykümselam.